Sizlerin sıkıntıları, sorunları, mahallenizin sorunları ne varsa onları yapacağız.
Sayın Başkanım, benim 2000 haneli köyüm var, 80 tane talebem var. Artı turizm memleketi, Kaş'ın gözbebeği, Bayındır, yaylası Gömbe'nin altı. Ben yoldan mağdurum. Ne olur bir de Bayındır'a katalım asfaltı.
Tarih hayal edenleri değil, gerçekleştirenleri yazar dedik. Gerçekleştirmek boynumuzun borcudur.
2023'ün ilk asfalt sathi kaplamasını burada başladık. 3,5 kilometre şu anda bu yolumuzun uzunluğu. Muhtarımızın özellikle uzun süredir bu yolun hem genişlemesiyle ilgili hem altyapısıyla ilgili talepleri vardı. Kışın tamamıyla yolumuzu genişlettik, standartlara uygun hale getirdik. Bugün gördüğünüz gibi asfaltını yapıyoruz şu anda. Yolumuzun hayırlı olmasını diliyorum.
Yolumuz çok güzeldi, sağ olsun Muhittin Başkanım bu işe de müracaatlarımızı tamamladı. Allah razı olsun, yolumuzu da yaptı. Kendisine çok teşekkür ederim. Muhittin Başkanımız yol için söz verdi. Söz Muhittin Böcek sözü ve yerine geldi.